Yeşilyurt Belediye'mizin Park Bahçeler Müdürlüğü'nün Yeşilyurt genelinde yapmış olduğu çalışmaları bugün Melekbaba Mahallesi'nde yerinde inceliyoruz. Ekibimiz burada atıl vaziyette duran, özellikle de Battalgazi ile tam sınırımızda yer alan küçük bir yeşil alanımız vardı. Önce planladık, ardından da hızlı bir şekilde bu plana uygun şekilde projelendirip şimdi de ekiplerimiz buranın sert zeminlerini, toprak tesviye işlerini, aydınlatma ve oyun gruplarını hazırlayarak bölgemizin hizmetine sunmak için elinden geldiğince hızlı bir şekilde çalışıyor. Bu bölgede bizim özellikle en çok talep gören, çok kalabalık ve Malatya'mızın köklü mahallelerinden eski bir mahalle olduğundan dolayı da çok fazla maalesef yeni imar alanlarında park alanı yoktu. Biz de böyle uygun olan, bulduğumuz, yeşillendirebileceğimiz yeşil alan statüsünde olan yerleri tespit edip bu şekilde projelendirip projelerini de uyguluyoruz. Emeği geçenlere, mahalle muhtarımıza çok çok teşekkür ediyorum.